Hadi arkadaşlar, saat on sıfır sıfır sularında yayına on demiştik. Paragraf sorularına dalmayacağım zaten. Sadece A Y T sorularına bakacağım. A Y T sorularından sonra noktalayacağız ama sadece soru çözüm değil, biraz daha konu anlatma ola, biraz daha yüksek olduğu için bir tık daha zaman fazla alacak ister istemez. İsterseniz yavaştan başlayalım. iki bin yirmi üç A Y T soruları. Zaten ilk altı sorum Türkçe sorusu hocam benim. yedinci sorudan yirmi dördüncü soruya kadar A Y T edebiyat sorularım var. Her sene, her sınavda fix olarak çıkan birinci sorumuz ya da bir tane soru kalıbım hangisi? Söz sanatları. Bir tane soru kalıbım olan söz sanatlarına bakalım. Bak her sene hiçbir şey yapmıyorsan bile soru sıralaması bellidir zaten. Ama söz sanatlarının bir soru olduğunu unutmayacaksın. Derste anlatırken de hep söylüyorum. Her şeyi ezberlemene gerek yok arkadaşım. Çıkabilecek söz sanatları bellidir. Sana istiareyi açık veya kapalı olmak üzere belli olmaz. Hiçbir şey yapamadıysan, şimdi bunu dedim diye de sallamaya gerek yok ama genelde sınavda istiareye çıkıyor cevap olarak. Baktın soruyu yapamıyorum. Ya Allah deyip sallıyorsun. Tabii ki şaka, ona gerek yok. Şimdi yavaştan başlayalım. Bir tane söz sanatı sorum. Ne diyor hocam? on sekizinci yüzyılda şairler benzetme yaparken sevgilinin servi gibi uzun boyu ve sevgilinin gonca gibi küçük ağzı. Şimdi bu gonca dediği, servi dediği divan edebiyatını gördük değil mi? Heh. Hocam bunların hepsi birer tane mazmun, doğru mu? Bu mazmunlar sevgiliyi tanıtırken işte saçı zülfe ve benzer, boyu, dudağı, yanağı şöyledir vesaire, goncadır, leptir. Fark etmez. Birden çok bir sürü mazmun var. Bunların hepsi divan edebiyatında sevgiliyi tasvir etmek için kullanılan kalıplar, doğru mu? Bizim için orası önemli değil. Şimdi bakalım bize ne söylemek istiyor. Bir sonraki yüzyılda sevgilinin servi boyu, sevgilinin gonca ağzı demek yeterli geliyordu. on beş on altıncı yüzyıllara gelindiğinde ise benzetme yapılırken sadece servi veya gonca sözcüğünü kullanmak yeterliydi. Çünkü servinin sevgilinin uzun boyunu, Gonca'nın da ağzını karşıladığı biliniyordu. Şimdi baktığın zaman şıklara bir kabataslak bakalım hocam. <clears throat> Tecehül arif tanım olarak neydi? Bilip bilmezlikten gelme. Doğru mu? Telmih neydi? Hatırlatma. Hüsnü talil, güzel sebebe bağlama. Değil mi?
Tenasuba baktığım zaman neydi arkadaşım? Uygunluk. Söz sanatı beyitte veya dörtlükte verilmiş olabilir. Hiç önemli değil. Baktığın zaman sözcüklerin birbirine anlam olarak uygun olması lazım. <clears throat> Gelelim istiareye. Şimdi istiareyi biraz konuşalım arkadaşlar, ne olduğuna dair. İstiareyi bilmem için önce benim teşbihi çok iyi yapıyor olmam lazım. Hocam teşbihin ne alakası var? Teşbihin dört unsurunu bilmezsem ben söz sanatı sorusunu yapamam. Bu, bunu bilmeden herhangi bir soruya yönelemem. Niye hocam? Şimdi bir bakalım. Bir örnek üstünden konuşalım. Derste yüz yüze girdiğim arkadaşlara da zaten söylemiştim. İnci gibi beyaz diş. Bir örneğimiz üzerinde konuşalım. İnci gibi beyaz diş ya da dişler fark etmez. Şimdi dört tane teşbihin unsuru vardı, doğru mu? İnci dediğin zaman burada ne arkadaşım inci? Kendisine benzetilen değil mi? Kendisine benzetilen. Gibi dediğin zaman bu ne hocam? Benzetme edatı. Diş dediği zaman hangi yönü benziyor? Beyazlık yönüyle değil mi? Hocam o zaman beyaz da burada ne? Benzetme yönü. Hocam diş ne? Dişler ne burada? Kendisine benzeyen değil mi? Bak dikkat et. Eğer şu örneği unutmazsan teşbihi zaten sorunsuz, sıkıntısız şekilde halledersin. Anlaştık mı arkadaşlar? Şimdi bir daha örneği tekrarlıyorum. İnci gibi beyaz diş dedik. Söz sanatında istiareyi bulmak için teşbihi oturtturman lazım. Hocam inci dediği zaman zaten inciye benzetilmiş, kendisine benzetilen gibi diyor. Zaten bunu Türkçe dersinde de ayrıyeten gördük. Karşılaştırmayı, düşünceyi geliştirme yollarında konuşurken gibi de konuştuk, benzetmeyi de konuştuk. Oradan zaten edat olduğunu hatırlayacaksın. Beyaza dediğin zaman hangi yönü benzetilmiş hocam? Beyazlık yönü benzetilmiş. Diş dediğin zaman da zaten benzeyen. Şimdi bakalım. Aşağıya baktığın zaman hala soruyla bir alakam yok. Şu an teşbihi konuştum. Sadece bitti. Şimdi önce bir istiareye tanım olarak bakalım arkadaşım. İstiare tanım olarak ne diyebilirim ben bunu hocam? Sözcük, şöyle bir tanım yapalım kısaca. Sözcük benzetme amacı güdecek, benzetme amacı güdecek başka bir varlık veya başka bir varlık veya varlık veya kavram için kullanılır. Çok uzatmayalım.
Kullanılır. Şimdi baktığımız zaman istiarenin tanımı kısaca böyle. Şimdi zaten sınavda genelde bunu ikiye ayırır arkadaşım. Açık veya kapalı olmak üzere. Şimdi onlara bir bir bakalım biz. Açık istiare dediğin zaman şöyle yazalım. Açık istiare. Şimdi arkadaşlar açık istiareye nasıl bir tanım yapalım? Şimdi dört tane az önce teşbihin unsurunu öğrendim değil mi? Benzetilen, benzetme edatı, benzetme yönü, benzeyen. Doğru mu? Şimdi bunları kullanalım. O zaman şöyle bir tanım yapsam açık istiareye. Ne diyelim? Sadece, sadece kendisine benzetilen ögeyle kurulur. Sadece kendisine benzetilen ögeyle kurulur. Değil mi? Şimdi tanımı kısaca oturtursam zaten sıkıntısız sorumu hallederim ben. Şimdi örnek üstünde konuşalım. Tanım olarak açık istiare sadece kendisine benzetilenle oluşturulan istiare dedik. Ne diyelim mesela? Yine yüz yüze derse girdiğim arkadaşlarıma söylemişimdir derste. Şöyle bir örnek verdim hatırlarsalar eğer. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Değil mi? Gündüz gece. Şimdi iki kapılı han. Aslında iki kapılı handan kastettiği ne arkadaşlar benim burada? Dünya değil mi? Dünyaya benzetilmiş. Bak. Dünyaya benzetilmiş. Ama ne olmuş arkadaşlar? Kullanılmamış. Şimdi iki kapılı hanı dünyaya benzetmişim ama ben bunu kullanmamışım. Zaten tanımda ne dedim ben az önce açık istiareye? Sadece kendisine benzetilen öge ile kurulur. Mantık olarak otomatikman bu ne oldu hocam? Kendisine benzetilen verilmemiş. Yani açık istiare olmuş oldu. Bir örnek ezberlersen, bir örnek üzerinden kafanda tutarsan emin ol söz sanatı sorusunu karıştırmazsın. Derste de söylediğim gibi teşbih, açık istiare, kapalı istiare, bunlara dikkat et. Telmihi zaten gidip sana cevap olarak vermez bu adam. Niye? Basit. Ya da tenasüpü cevap olarak istemez. Anlaştık mı arkadaşlar? Açık istiare böyle. Hemen arayı açmadan kapalı istiareye bakalım şöyle. Maksat soruyu A B deyip geçmek değil. Niye de niye hepsini bir konuşalım. İstiareye baktığın zaman şöyle bir şey diyelim buna da tanım olarak. Ne diyelim mesela? Yalnızca benzeyenin bulunduğu istiare. Yalnızca Benzeyenin bulunduğu istiare. Bak dikkat et. Ne vardı açık istiarede? Sadece kendisine benzetilen ögeyle kuruluyordu. Doğru mu? Ama kapalı istiareye baktığım zaman sadece benzeyenin bulunduğu istiare türüymüş. Bir örnek üstünde konuşalım yine. Hiç tanım olarak kafa karışıklığına gitmesin. Yine derste verdiğim örneklerden biriydi arkadaşlar. Şöyle bir şey demiştim hatırlarsanız yüz yüze burada olan arkadaşlarım varsa. Can kafeste durmaz uçar. Burada olan arkadaşlarım umarım hatırlamıştır, kulakları çınlamıştır. Şimdi burada can benzeyen konumunda değil mi? Hocam kuşa benzetilmiş fakat söylenmemiş. Bak dikkat ediyorsun. Can kısmına ne diyorum? Kuşa benzetilmiş fakat kuş ne yapılmış? Fakat kuş söylenmemiş. Anlaştık arkadaşlar. İstiareyi çok iyi bilmem lazım. Açık söyleyeyim. iki bin yirmi beş Y K S'ye günler kaldı. Doğru mudur? Heyecan var. Eşit ağırlıkçı arkadaşlarım beklemedesiniz, farkındayım. Bir tane de net sorun var buradan. Bunun da farkındasınız. Ama şöyle bir durum var. Direkt üstüne çarpı atıp geçebileceğim bir soru kalıbı değil. Basit. Hiçbir şey bilmiyorsan sadece teşbihle istiareye bakarsın. Sınavda fazlasıyla işini görür. Anlaştık mı? Bu örneğe dikkat. Şimdi hocam anlattığın soruyla ne alakası var? Cevabım zaten istiare. Şimdi bak dikkat edersen telmih dediğin zaman herhangi bir geçmişte bir olaya veya da herhangi bir şeye atıf var mı? Yok. Tenasüp, uygunluk bana parça vermemiş uygunluk olsun. Bana divan edebiyatındaki mazmunlardan bahsediyor bu parça. Doğru mu? Heh, ona istinaden, ona dayanarak baktığım zaman Tecahülü Arif herhangi bir beyit vermemiş zaten üzerinde ben konuşup bir şeyi bana bilip de bilmemezlikten gelirken mi anlatıyor ya da başka bir mesaj mı vermek istiyor? Ona da girmiyorum. Hüsnü talil ya da bana bir şey söyleyecek, bunu başka sebeplere mi bağlıyor? Böyle bir şey söz konusu değil. Bana zaten divandaki mazmunlardan bahsetmişti. Cevabım istiare olmuş olmuş oldu. Şimdi şöyle bir baktığın zaman yirmi üçte A Y T Edebiyat sınavına girmiş olsaydım arkadaşım ben bu soruyu yapar mıydım? Emin ol sadece iki üç tane söz sanatına bakıp çok rahatlıkla istiare olduğunu söyleyebilirdim. Anlaştık arkadaşlar. Devam edelim bir diğer soruyla, vakit kaybetmeyelim. Ama dediğim gibi soru kalıbım önemli. Bir tane artı bir net cep.